Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 4. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 5. ünite Üretim, Dağıtım ve Tüketimin geniş özetini sizlere sunmaya çalışacağım. Akıl Akıldan Üstündür YouTube kanalımıza abone olup ana sayfada yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere bildirim olarak gelecektir. İsterseniz 4. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 5. ünite Üretim, Dağıtım ve Tüketimin geniş özetine başlayalım. Evet, insanın varlığını sürdürebilmesi için gerekli olan ve giderilmediğinde hayati sorunlara yol açan her şeye biz ihtiyaç diyoruz arkadaşlar. Nefes alma, barınma, beslenme, soğuktan ve sıcaktan korunma ise insanların neyidir arkadaşlar? Temel ihtiyaçlarıdır. Yani insanlar ilk olarak bu temel ihtiyaçlarını karşılamak zorundadırlar. Bunların dışında işte günlük hayatımızın vazgeçilmezleri haline gelmiş başka ihtiyaçlarımız da vardır. Buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, ütü, sabun, diş macunu, elektrik süpürgesi, bulaşık makinesi, saç kurutma makinesi. Bu örnekleri ne yapabiliriz arkadaşlar? Arttırabiliriz. Ama bizim için en önemli olan nedir? Nefes alma, barınma, beslenme, soğuktan ve sıcaktan korunma gibi temel ihtiyaçlardır. Yani insanların ilk olarak bu ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Dünyanın neresinde yaşarlarsa yaşasınlar, insanların ihtiyaçlarının çoğu nedir arkadaşlar? Ortaktır. Yani bir deprem olduğu zaman, bir sel felaketi olduğu zaman veya savaş altında birileri olduğu zaman o insanlara yardım gönderilir. Ve bu ihtiyaçlar da nedir? İşte giyimdir, giyecektir, temizlik ihtiyaçlarıdır. Onları soğuktan ve sıcaktan koruyacak giysilerdir, battaniyedir, çadırlardır arkadaşlar. Yani bu temel ihtiyaçlarımız dünyamızın neresine gidersek gidelim ortaktır, aynıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde değişmez. İnsanların temel ihtiyaçlarının yanı sıra sosyal ve kültürel ihtiyaçları da vardır. Mesela sinemaya ve tiyatroya gitmek, kitap okumak, oyun oynamak, seyahate çıkmak, arkadaşlarımızla beraber işte değişik sosyal etkinlikler yapmak. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Sosyal ve kültürel ihtiyaçlardır. Tabii ilk olarak bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Temel ihtiyaçlardan sonra da sosyal ve kültürel ihtiyaçlarımızda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim karşılamamız gerekiyor. Karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen her şeye de biz istek diyoruz arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan nedir? Temel ihtiyaçlardır. İstekler ise bu temel ihtiyaçlarımız karşılandıktan sonra istekleri ne yapmamız gerekiyor? Önem sırasına göre karşılamamız gerekiyor. Mesela karnımız açken arkadaşlar bizim işte yemek almak yerine gidip oyuncak almamız veya sinemaya gitmemiz nedir?
Bunlar yanlış şeylerdir. Yani karnımız açken bizim ilk olarak ne yapmamız gerekir? Yiyecek almamız gerekir. Veya giysimiz yoksa ilk olarak ne yaparız? Onları karşılarız. İstekler daha sonra. Demek ki karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen her şeye biz ne diyoruz? İstek diyoruz. İhtiyaç ve istekler giderilirken bütçe durumunun yanı sıra fayda maliyet dengesi de gözetilmelidir. Fayda alınacak mal veya hizmetlerin ihtiyaçları karşılama özelliğidir. Elde edilecek fayda için harcanan paraya ise maliyet denir. Mesela buna şu örnek verebiliriz arkadaşlar. Mesela biz bir spor ayakkabı aldık. Halı saha ayakkabısı aldık. Bu halı saha ayakkabısını biz beden eğitimi derslerinde sürekli kullanırsak, işte futbol oynarsak, değişik etkinliklerde bunu kullanırsak ne olur? Fayda maliyet dengesi gözetilmiş olur arkadaşlar. Eğer biz işte ne oldu? Bir spor ayakkabımız var. İşte farklı bir rengini aldık ama daha sonradan hoşumuza gitmedi ve hiç kullanmadık. Yani burada ne oluyor? Fayda maliyet dengesi bu aldığımız üründe gözetilmemiş oluyor arkadaşlar. İşte fayda maliyet dengesi de bu şekilde. Yapılan harcama giderilmek istenen ihtiyacı veya isteği karşılanmışsa fayda maliyet dengesi sağlanabilmiş demektir. İşte az önceki verdiğim örnek bunu anlatıyor arkadaşlar. İnsanlar geçimlerini sağlamak için çeşitli işler yaparlar. Annemiz babamız ne yapar arkadaşlar? Bizim temel ihtiyaçlarımızı veya isteklerimizi karşılamak için çeşitli işler yaparlar. İşte bazıları tarımla uğraşırlar, bazıları hayvancılıkla, ticaretle, güvenlikle, bankacılıkla, ulaşım, iletişim ve hizmet sektörü gibi değişik ekonomik faaliyetlerde ne yaparlar arkadaşlar? Çalışırlar. İnsan ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik yapılan bu işlere biz ne diyoruz? Ekonomik faaliyet diyoruz. Ekonomik faaliyetlerin temeli üretime dayanır. İşte annemizin, babamızın demek ki bizim ihtiyaçlarımızı karşılamak için yaptığı bütün işlere ne diyoruz arkadaşlar? Biz ekonomik faaliyet diyoruz. Ekonomik faaliyetlerin temeli de üretime dayanıyormuş. Mesela ben şu an Karadeniz bölgesinde yaşıyorum. Burada en fazla insanların işte ihtiyaçlarını gidermek için uğraştıkları ekonomik faaliyet ne? Fındık arkadaşlar. Fındık üreticiliği. İnsanlar en çok fındık üreticiliği yapıyorlar. İşte fındık toplama, topladıkları fındığı satma, işte fındık eksperliği, fındığın değişik alanlarında arkadaşlar, fındık üretimin değişik alanlarında insanlar çalışıp para kazanıyorlar. Ama büyük şehirlere gittiğimiz zaman insanlar işte hizmet sektöründe, sanayi kuruluşlarında, ticarette, güvenlikte, bankacılıkta değişik alanlarda çalışarak ne yapıyorlar? Evlerine para getiriyorlar. Yani bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için para kazanıyorlar. Demek ki ekonomik faaliyetlerin temeli neye dayanıyormuş arkadaşlar? Üretime dayanıyormuş. Üretim insanların ihtiyaç duyduğu malların veya hizmetlerin meydana getirilmesidir. Mesela çiftçiler ne yapıyor arkadaşlar?
İşte bahçelerinde değişik sebze ve meyveler yetiştiriyorlar. Yani bir şeyler üretiyorlar. Üretim budur. İnsanların ihtiyaç duyduğu malların veya hizmetlerin meydana getirilmesine biz ne diyoruz? Üretim diyoruz. Madencilik, fındık yetiştiriciliği, seracılık, sanayi önemli üretim faaliyetlerindendir. Tüketim ise insanların ihtiyaçları olan ürünleri satın alarak kullanmasıdır. Mesela biz bakkala gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? İşte içecek alıyoruz, yiyecek alıyoruz, ekmek alıyoruz. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz para harcıyoruz. Demek ki insanların ihtiyaçları olan ürünleri satın alarak kullanmasına da ne diyoruz? Tüketim diyoruz. Alışverişe çıkmadan önce ilk olarak alışveriş listesi hazırlamamız gerekir. Arkadaşlar bu çok önemli. Yani bizim ihtiyacımız olan şeyleri paramıza göre alabilmemiz için ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Alışverişe çıkmadan önce alışveriş listesi hazırlamamız gerekiyor. Tabii şimdi alışveriş listemizi hazırladık ve markete gidiyoruz. Sebze ve meyve alırken tazeliğine ve temizliğine dikkat edeceğiz. Ambalajlı ürünlerde ise üretim ve son kullanma tarihine, ürünün ambalajına ve ürünün içindekiler bölümüne de ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmemiz gerekiyor. İşte ürünlerin üzerinde TSE damgasının olup olmadığına, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın onayının olup olmadığına ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bakmamız gerekiyor. Ayrıca ürünlerin üzerinde CE ve ISO gibi kalite ve güvenlik işaretlerinin olup olmadığına, ürünün ambalajının geri dönüştürülebilir olmasına da ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Ülkemizin kalkınması için alışverişlerimizde yerli mal tercih etmeliyiz. Üzerinde Türk malı, Made in Turkey yazıları bulunan ürünleri almalıyız. Ayrıca barkod numarası 868 ve 869 ile başlayan ürünler Türkiye'de üretilmiştir. Bu ürünleri almaya ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bizim özen göstermemiz gerekiyor. Mesela markete gittik, yiyecek almamız gerekiyor. Yiyecek alırken arkadaşlar ne yapacağız? İlk olarak Türk mallarını tercih etmeye çalışacağız. Yani istediğimiz kalitede Türk malları varsa ilk olarak Türk mallarını tercih etmemiz gerekiyor. Hemen ürünün arka tarafına bakıyoruz, barkoduna arkadaşlar. 868 veya 869'da başlayıp başlamadığına bakıyoruz. İşte üzerinde Türk malı veya Made in Turkey yazıyor mu? Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. İlk olarak eğer biz Türk malını tercih edersek ülkemizin kalkınmasına destek vermiş oluruz. Bunlar önemli alışverişlerde. Şimdi isterseniz bu ürünlerimizin ambalajlarında işte TSE damgası var, CE var, ISO yazıları var. Bunlar ne? Açıklamalarını isterseniz bir bakalım arkadaşlar. Türk Standartları Enstitüsü ürünlerin standartlarını belirlemek amacıyla 1960 yılında kurulmuş. Demek ki arkadaşlar ürünlerin standartlarını, yani hangi kalitede üretilmesini belirlemek amacıyla Türk Standartları Enstitüsü 1960 yılında kurulmuş arkadaşlar. CE kısaltması ürünün Avrupa standartlarına uygun olarak üretildiğini, çevreye ve diğer canlılara zarar vermeyeceğini ifade eder. ISO, Uluslararası Standart Organizasyonu'nun kısaltmasıdır. Bir ürünün veya hizmetin ihtiyaçları karşıladığını belirtiyormuş arkadaşlar. Evet, demek ki biz ürün alırken alacağımız ürünün ambalajında TSE damgasının olup olmadığına, CE kısaltması var mı yok mu, ISO yazısı var mı yok mu, bunlara da ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Alışverişlerden sonra fiş veya fatura almak bir vatandaşlık görevidir. Arkadaşlar demek ki biz alışveriş yaparken az önce saydığımız kurallara dikkat edeceğiz. Tabi alışverişimiz bittikten sonra da fiş veya fatura almayı ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü biz fiş veya fatura alırsak o ürünlerden devlet ne yapıyor arkadaşlar? Vergi alıyor. Eğer biz fiş veya fatura almazsak o insanlar ne yapacaktır? İşte bu ürünü ben satmadım diye gösterip bizden elde ettiği parayı direkt cebine aktaracaktır arkadaşlar. Eğer biz alışverişlerden sonra fiş veya fatura alırsak o satılan ürünlerin bir kısmını arkadaşlar devlete vergi olarak vermek zorunda kalıyorlar. O alınan vergilerle devlet de bize ne yapıyor arkadaşlar? İşte yol, köprüler, okullar, hastaneler olarak hizmet ediyor arkadaşlar. O yüzden alışverişlerden sonra fiş veya fatura almaya ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. İhmal etmeyeceğiz. Garanti belgesi ait olduğu ürünün belli bir süre içinde bozulması halinde tüketicinin zarar görmesini engeller. Dayanıklı mallarda arkadaşlar garanti belgesi almaya dikkat edeceğiz. Mesela televizyon alacağız, bilgisayar alacağız, ütü alacağız, fırın alacağız. Bu ürünlerde arkadaşlar garanti belgesi almaya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü garanti belgesi belirli bir süre içinde aldığımız ürün eğer bozulursa onu tamir ettirme veya geriye iade etme şansı veriyor arkadaşlar bize. O yüzden aldığımız ürünlerde eğer dayanıklı ürünlerden alıyorsak arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Garanti belgesi almamız gerekiyor. Aldığımız ürün ile ilgili bir sıkıntı yaşarsak tüketici sorunları hakem heyetine başvurma hakkımız da vardır. Tabii biz bir ürün aldık, sorunlu çıktı. İlk olarak aldığımız yere gidiyoruz. İşte bu ürünü değiştirin diyoruz. Eğer oradaki kişiler bizi geriye gönderirse, işte bu ürün hatalı değildi, işte bizim hatamız yok, değiştirmiyoruz derse bizim ne yapmamız gerekiyor? İlimizde veya ilçemizde bulunan tüketici sorunları hakem heyetine başvurma hakkımız da var arkadaşlar. Bütçe paranın nasıl kullanılacağının planlanmasıdır. Aile bütçesi ise ailemizin gelir ve giderlerini gösteren listedir. Gelir ve kaynak ailemizin belirli bir süre içinde kazandığı paradır. Gider ise harcamalarımızdır arkadaşlar. Aile bütçesi hazırlarken de gelir ve giderlerin denk olmasına ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Bütçemizde ilk olarak temel ihtiyaçlarımıza öncelik vereceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane örnek aile bütçemiz var arkadaşlar. Bu ailemizin aldığı maaş 2020 liraymış. 300 lira da ek iş yaparak gelir elde ediyorlarmış ve bu ailenin geliri, toplam geliri 2320 lira. Bu aile ne yapmış arkadaşlar? Kiraya 700 lira vermiş, mutfak harcamalarına 300 lira harcamış, kıyafete 120 lira, ulaşıma 150 lira, harçlık olarak demek ki çocukları var, onlara harçlık olarak 250 TL vermiş. Eğlenceye bu istek olarak almış arkadaşlar 250 TL harcamış, faturalara da 200 TL harcamış ve toplam 1720 lira harcamış temel ihtiyaçlara. İsteğe 250 lira harcamış. Ne oluyor arkadaşlar? 1970 lira gideri olmuş arkadaşlar bu ailenin. 2300 lira geliri vardı. Gelirden gideri çıkardığımızda da 350 lira birikim yapmışlar arkadaşlar. Demek ki biz gelirlerimizi yani aile bütçemizi oluştururken arkadaşlar ne yapacağız? Öncelik olarak temel ihtiyaçlara önem vereceğiz. Eğer paramız kalırsa da eğlence gibi diğer isteklerimize paramızı harcayabiliriz. Birikim yapmak da önemli arkadaşlar. Çünkü zor günler için hastalık olabilir, başka işlerimiz olabilir. Birikim yapmak da önemli arkadaşlar. Yani kalan paramızın bir kısmını da kenarda biriktirmek, birikim yapmak önemli. Birikim yapmaya da önem göstermeliyiz arkadaşlar. Finansal okuryazarlık giderlerin akıllıca ve en çok fayda sağlayacak şekilde değerlendirilmesidir. İsraf ise arkadaşlar kaynakların, ürünlerin, emeğin ve zamanın boş yere harcanmasıdır. Mesela ihtiyacımızdan fazla gıda ürünü almak, lambaları boş yere yakmak, suyu boşa akıtmak, kalemleri gereksiz yere açmak, zamanımızı verimli kullanmamak birer israftır arkadaşlar. Demek ki israf kaynakların, ürünlerin, emeğin ve zamanın boş yere harcanmasıdır. Arkadaşlar israf şu anki çağımızda en büyük hatalarımızdan birisi arkadaşlar. O yüzden alacağımız basit önlemlerle arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu israfın önüne geçebiliriz. İsterseniz bu önlemlere bir göz atalım. Yiyebileceğimiz kadar ekmek satın almalıyız. Küçük gramajlı ve paketli ekmekleri tercih edebiliriz. Yiyecekler arkadaşlar en fazla israf yapılan alanlardan birisi arkadaşlar. İnsanlar açgözlülük yapıp fazladan yiyecek, içecek, ekmek alıyorlar ve bunların büyük çoğunluğu arkadaşlar ne oluyor? Çöpe gidiyor. Dünyamızın büyük çoğunluğu aç dururken biz ne yapıyoruz? Yiyeceklerimizi çöpe atıyoruz arkadaşlar. Bu yanlış bir davranış. O yüzden küçük gramajlı ve paketli ekmekleri ne yapmalıyız? Tercih etmeliyiz. Bayatlayan ekmekleri de ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz arkadaşlar. Diş fırçalarken veya elimizi sabunlarken musluğu açık bırakmamalıyız. Duş süresini kısa tutmalıyız. Arkadaşlar su da tükenebilir kaynaklardan birisi. O yüzden israf etmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Lambaları ve elektrikle çalışan ev aletlerini gereksiz yere açık bırakmamalıyız. Giyeceklerimizi toplu olarak yıkamalıyız. Fırının kapağını gereksiz yere açmamalıyız. Sıcak su için güneş enerjisi panellerinden faydalanabiliriz. Okullarımızda da arkadaşlar teneffüse çıkarken lambalarımızı ne yapabiliriz? Söndürebiliriz. Az önce suda söylediğim gibi elektrik de aynı şekilde arkadaşlar. Bunlar tükenebilir kaynaklar. O yüzden ne yapmamamız gerekiyor? Boş yere harcamamamız gerekiyor. Kağıtların iki yüzeyini de kullanmalıyız. Kullanılmış kağıtları geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Arkadaşlar ağaçlar bizim oksijen kaynaklarımız, yani bizim can damarlarımız. O yüzden ağaçların kesilmemesi için kağıtları da ne yapmamamız gerekiyor arkadaşlar? Boş yere harcamamamız gerekiyor. Harcadığımız kağıtları da çöpe atmak yerine geri dönüşüm kutularına atmalıyız. İhtiyacımız yoksa giysi almamalıyız arkadaşlar. Yani paramızı boş yere harcamamak için eğer ihtiyacımız yoksa, mesela bir tane montumuz var, işte farklı rengini alayım, işte değişik tarzını alayım diye ne yapmamalıyız? Onları alıp paramızı boşa harcamamalıyız. Son olarak zamanımızı verimli kullanmak için de hayatımızı planlamalıyız. Arkadaşlar zaman geriye gelmeyecek en önemli bizim varlıklarımızdan birisi arkadaşlar. O yüzden bizim zamanımızı düzenli kullanmamız gerekiyor. Yani ileride pişman olmamak için hayatımızı güzel planlamamız gerekiyor. Bu cümleyle beraber ne yaptık arkadaşlar? 4. sınıf sosyal bilgiler dersi 5. ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketimin geniş özetini bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizi sevdiğiniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir eğitici videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.